Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Huobi borsasının düzenlediği yeni bir Primelist'ten bahsetmek istiyorum. Bu primelist dokuz Şubat'ta yapılacak. dokuz Şubat'a kadar bugünden itibaren beşinden dokuzuna kadar günlük ortalama iki yüz dolarlık işlem hacmine ulaşmanız gerekiyor. Dilerseniz ilk gün ya da son gün toplam bin dolarlık bir işlem hacmi yaparak bu etkinliğe katılmaya hak kazanabilirsiniz. Burada detaylar yazıyor. Bu sırayla kayıt olup sırayla çıkacak kişi toplam sekiz yüz kişi kazanacak. Şansınız yoksa uğraşmaya değmeyebilir. Ama günlük işlem yapıyorsanız, işlem hacmi yapıyorsanız bu dokuz Şubat'ta hesabınızda elli dolar bulundurarak kayıt yaptırabilirsiniz. Eğer size çıkarsa güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Da bu etkinlikler, etkinliğe katılmak için açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra kimlik doğrulamayı tamamlamanız gerekiyor. Kimlik doğrulamayı tamamladıktan eğer sırayla katılacaksanız günlük iki yüz dolarlık işlem, iki yüz dolar işlem hacmi ortalamasına ulaşmanız gerekiyor ve başvurmadan önce dokuzunda en az elli dolar hesabınızda bulunması gerekiyor. Bu sırayla katılacaklar için sekiz yüz kişi rastgele kazanacak. Eğer bir ile sekiz yüz arasında bir numaranız var ise siz alım hakkı kazanmış oluyorsunuz. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Cüzdanınızda dur, kilitli hale gelen başvurduktan sonra bulunan elli dolar elli dolarlar otomatik olarak bu token miktarına çevriliyor olacak. Diğer yöntem ise hesabınızda huobi token tutarak katılabilmek. Burada da minimum üç yüz huobi token tutarak katılabiliyorsunuz. üç yüz huobi token tutarsanız maksimum elli dolarlık alım hakkınız oluyor. Önceki ön satışlara baktığımızda üç dolarla sekiz dolar arasında bir alım hakkınızın olduğunu görüyoruz. Burada maksimum elli dolar. E şuraya geldiğimizde de burada da huobi token ortalamanızı görüyorsunuz. altı yedi sekiz Şubat'taki huobi token ortalamanıza göre bir değerlendirme olmuş oluyor. Orada da yine hesabınızda elli dolar bulundurmanız gerekiyor. Huobi token'la katılacaksa, huobi token ortalamasıyla katılacaksanız da orada da hesabınıza düşen miktarın hesabınıza düşen miktarın ödemesi hesabınızdaki U S D T'den kesilecek ve alım hakkı kazanmış olacaksınız. Buraya baktığımızda üç dakika boyunca maksimum on katına kadar fiyatlanabileceğini görüyoruz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.